Senin amına bastım Durmuş. Bak. <laughs> Lan Durmuş git şuradan ya bak.
Kameraya çek de.
Of! Lan amına kodumu bak.
Daha çekilmedi buna.
<laughs>
Video çekiyor, video.
Lan Durmuş kalk şuradan ya. Bak amcuma koyacak Durmuş. Ayağımını çıktığım Durmuş'a bak lan. Fotoğraf makinesi mi lan bu amına koyduğum? Adamına çaktı onu. Yeter üstüne şuna.
Kaldı başına inanma. Vallahi kaldı. Hak etti.
Kaldı bacağını kaldı. Vallahi kaldı Mustafa.
Kalktırıyor ha.
Vallahi kaldı kaldı kaldı. Sen kaldı sen.
Kaptım makine yine. Ayağımına koyayım. Vallahi yorulduk bırak ya. Of. Lan bırak oğlum. Çalışmadan çok yoruldum. Buna bak oğlum. Ne zoru bilmiyorum.
Şimdi çıktı artık.
Lan Durmuş.
Hey, yeter dayı bırak. Dayı. Tamam tamam bırak da. Vallahi yeter. Yoruldunuz ya.
Ha bu kesin internette.
Amına yarakmış. Amına çaktım.
İnternette kesin gitti bu. Vallahi.